Narsistik kişilik bozukluğu olan kişinin bilmeyenler açısından özgüveninin güçlü olduğu varsayılır. Kararlı ve iddialı olarak görünür. Fakat bu zandan ibarettir. Aslında bu numaralar gerçek güvensizliğini gizlemeye hizmet eder. Kendine güvenen ve üstün görünme çabası sıklıkla sorunlu davranışlara ve kişiler arası çatışmalara neden olur. Bu nedenle mağdur sıklıkla reddedilmeyle karşı karşıya kalır. Çoğu durumda koruyucu mekanizma görevi gören bir rahatsızlıktır. Dışlanma ve damgalanma çoğu zaman acılarını artırır. Narsistin düşünce ve eylem kalıplarını bilmek ve anlamak yararlı olacaktır. Aslında çok sayıda zaafı vardır. Saysam bitmek bilmez. Fakat narsist kişide en yaygın olan on zaaf ve bunların arkasında yatanları ele alalım. Bu on zaaf arasında yer almayanları benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. bir. Empati yoksunluğu. Narsistik kişilik bozukluğu olan bir kişi şefkat hissetmekte zorluk çeker. Sıklıkla çocukluğunda deneyimlediği yetersiz ebeveyn bakımının bir sonucudur genellikle. Duygusal destek yerine otoriter kontrole dayalı ebeveynlik tarzı, empati eksikliğinin olası bir nedeni olarak değerlendirilir. iki. Güçlü kontrol dürtüsü. Narsist sıklıkla hayatında ve etrafında olup biten her şeyi kontrol etme ihtiyacı hisseder. Bu genellikle çevresini kısıtlar ve ilişkilerde yoğun kıskançlığa sebep olur. Bunun nedeni, kendisini değersiz hissetmesine neden olan güçlü bir hakimiyet ve güç arzusudur. üç. Yüzeysellik. Narsistik kişilik bozukluğu olan kişi, genellikle başkalarının refahından veya kişiler arası ilişkilerinin kalitesinden ziyade görünüşüne ve statüsüne daha fazla değer verir. Yüzeysel konuşmalara, etkileşimlere ve görünüşüne odaklanmak, onun derin güvensizliklerine ve korkularına karşı bir kalkandır. Örneğin, gerçek düşüncelerini ve duygularını açığa vurduğunda kabul edilmeyeceğinden veya beğenilmeyeceğinden korkar. dört. Maddi sembollerin büyük değeri. Narsist, öz değerini pahalı arabalar, marka kıyafetler, lüks ürünler veya tatiller gibi maddi mülkler ve statü sembolleriyle güçlü bir şekilde ilişkilendirme eğilimindedir. Çoğu zaman kendisini başkalarıyla karşılaştırma ve çevresindekileri kıskanma dürtüsüne sahiptir.
Örneğin, sözde zenginliğini ve abartılı yaşam tarzını sosyal ağlarda sergiler. Çok ciddi vakalarda bu davranış, mali zorluklar yaşamasına neden olabilir. Komik olan, dört duvar arasında pasaklının önde gideni olmasıdır. beş. Eleştiri yoksunluğu. Narsist genellikle eleştiriyi kabul etmekte zorlanır. Çünkü özgüveni kırılgandır ve kendisini mükemmel ve kusursuz görmek ister. Eleştiriyi yapıcı bir geri bildirim ve ondan bir şeyler öğrenmek olarak görmek yerine bunu kendi imajına yönelik bir tehdit olarak görür ve kişisel bir saldırı olarak yorumlar. Bu da belirsizliğe ve savunmacı bir tutuma yol açar. Empati eksikliği nedeniyle narsist, çoğu zaman birisinin onu neden eleştirdiğini anlamaz bile. altı. Kendini yansıtma eksikliği. Narsistin sıklıkla reddettiği şey sadece eleştiri değildir. Kendisi hakkında düşünmekte de zorluk çeker. Kimse kusursuz değildir. Herkes zaman zaman hata yapar. Ancak bu hataları kabul etmek ve kendi eylemlerinin sorumluluğunu üstlenmek, zaten kırılgan olan öz imajını tehlikeye atar. Bu sadece kişiler arası çatışmalara yol açmakla kalmaz. Aynı zamanda kişisel gelişimini de tamamen engeller. yedi. Aşırı kendine yönelik. Belirgin bir narsist kişiliğe sahip kişi, kendi ihtiyaçlarını ve fikirlerini senin isteklerin üstüne koyma eğilimindedir. Buna bağlı olarak çevresindeki kişilere çoğu zaman çok az ilgi gösterir ve bu da kişiler arası ilişkilerde zorluklara yol açar. Buradaki neden genellikle gizli bir güvensizliktir. Narsist kendilik algısını sürdürmek için kendisine ve başarılarına odaklanır. sekiz. İnat. Narsist kişi genellikle belirgin inatçılığıyla karakterize edilir. Çatışma ve tartışma durumunda kendi bakış açılarında ısrar eder, boyun eğmez ve uzlaşmaya isteksizdir. Bu sadece sosyal ortamda değil, mesleki bağlamda da zorluklara yol açar. dokuz. Başarısızlık korkusu. Narsist sıklıkla sözde üstünlük ve özgüven imajını yansıtmasına rağmen sıklıkla başarısızlık korkusundan kuşatılır. Çünkü onun öz değerleri öncelikle başkalarının hayranlığına dayanır. Başarısızlık bu hayranlığın azalmasına neden olabilir. Narsistik kişilik bozukluğu olan bir kişi için başarısızlık, kendi önemine olan temel inancını sarstığı için kelimenin tam anlamıyla bir kimlik krizini tetikler. Ve on. Mükemmelliyetçilik. Belirgin başarısızlık korkusu nedeniyle narsistin kendisinden son derece yüksek beklentileri vardır. Mükemmelliyetçiliği ister profesyonel, ister akademik veya kişisel bağlamda olsun, yaşamın her alanında ortaya çıkabilir. Sıklıkla kendisi için ulaşılmaz standartlar belirler. Bu da çok fazla baskı yaratır ve hatta bazı durumlarda tükenmişlik riskini bile artırır. Taleplerinin belirli bir alanda karşılanmayacağından korkup realize ettiği an çoğu zaman bu tür durumlardan kaçınır. Son olarak şunu belirtmek istiyorum.
Bir kişinin narsistik özellikler sergilemesi, onun köklü bir narsistik kişilik bozukluğuna sahip olduğu anlamına gelmez. Tahminlere göre dünya nüfusunun yüzde altı ila yedisi bu kişilik bozukluğuna sahip. Semptomlar farklılık gösterebilir ve farklı şiddet derecelerine sahip olabilir. Fakat narsistik kişilik bozukluğunun belirtilerini fark eden herkes profesyonel destek ve tavsiyeler almalıdır. Yoksa bu sorunun adı narsistik kişilik bozukluğu olmadan tırnak içerisinde kötü huylu ve geçinmesi zor olarak kalır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.